Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün tahmin edin ne yapıyoruz? Bir önceki videodan da söylediğim gibi eziciden kaçmaya çalışıyoruz. Ve umarım videoyu beğenirsiniz. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi gelin başlayacağız. Başladık zaten. Neyse. Şöyle şunu kapatalım. Heh, ne yazıyorlar? İngilizce. Umarım birileri intihar etmez ya. Çünkü video kurallarına aykırı bir şey olmaz. Aşık mı lan bunlar? Hop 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 hop. Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun lan? Kedileri seviyormuş. Umarım intihar eden birisi olmaz. Neden mi? Nedenini sormayın değil. Deneyimli. Hmm. Deneyimliymiş. Okey diyor. He, okey. Tamam. O ne dedi anlam? Bura. İntihar ediyorlar. Neyse. Biz konumuza dönelim şöyle. Şu bloku açalım. Açık değil mi? Hı? Ne yapacağım? Nereye atlayacağım? Ne yapacağım? Hı? Yok, yanlış gidiyoruz ya. Neyse, ben size için bu kadar bekletmeyeyim. Ee, bekleyin. Arkadaşlar, hayatta kalanlar kopistik kalmış. Helal olsun ona da. Aha, Türk. Türk müsün yazdım. Mm-mm, Türk yok. Yes, zor bir, zorluk bir çıktı, yaşasın. Kodu girme. Bende kod yok hacım. Başla. Zorluk bir bu kadar mı zor yani? O zaman eziciler çok hızlıdır.
Ezi çok daha hızlı. Arkadaşlar bitirdik. Yaşasın. Yaşasın. Yaşa yaşa yaşasın. Uyu adamım. Ne diyorsun? Orta parmak mı lan o? Merhaba da. Niye zıplıyorsun? Ne dediğin anlaşılmıyor. Ezuldum. Türk. Türk. Türk var mı? Türk var mı? Onlar da. Hı, buradaymış. Ezile yazdım. Var ya. Arkadaşlar e, ezici çok hızlı. Nedense <clears throat> ezile yazıyorum. Ne? Ya ezildim ya. Of. Çok az kalmıştı. Neyse. Yapıyoruz ya. Yaparız abicim. Yaparız yaparız. Kesinlikle yaparız. Adım. Ben Türk'üm yalnız. O ne olacak? Düşünceli. Hmm. Nereden başlıyorsam? Ne? Bir dakika. Video video devam devam. Bir. Hmm, nereden gidiyoruz? Hmm. Nereden gidiyoruz? Hiçbir fik fikrim. Arkadaşlar ben bunu yapamayacağım. Neyse siz bekleyin ya. Merhaba. Ee, kusura bakmayın, ağzımda bir su vardı. Neyse. İç, abur cubur neyse boş verin. Ee, zorluk dört. En çok zor olan beş. Bu bizi bayağı zorlayacak yalnız. Öyle böyle. <laughs> Ne? Ne ya? Ciddi misin bura? Abi bırak ya. Neyse. Kaç? Zorluk dört. Evet, zorluğa başlayabiliriz.
Neyse ben stüdyo falan değilim. Bildiğin odamdayım, şaka şaka. Odamda falan değilim, neyse. Asya kazası. Nereden gidiyor? Yandım bile, yandım bile. Yandım bile, yandım bile. Yine mi ya? Yine mi? Yine mi? Yine mi? Bir sonraki harita üç, iki, bir. Başla. Ne dedikleri anlaşılmıyor zaten ya. iki, bir, başla. Ne de buradan başlıyoruz. Kaç zorluk olduğunu bakmadım. Siz videoda görmüşsünüzdür zaten. Ee, muhtemelen kaç zorluk olduğuna şimdi bakacağım. iki tarzı bir şeydir umarım. Çünkü yalancı çıkmak istemiyorum arkadaşlar. Ben salladım. Ciddiyim, görmedim harbi. Bekleyin ya. Tekrardan hoş geldiniz. Tek şey kazandı herhalde. Hiç kimse mi kazanmadı? Bakmadım ki. Ben... Bana mı bakıyor? Bir dakika kontrol edeceğim. Bana bakıyor. Bana bakıyormuş. Neyse şimdi sırası değil chat'e bir şey yazmamın. Evet, muhtemelen seviye birdir. Abi tamam yazamadım ki. Oğlum nerede? Tamam yazayım bari chat'e. Arkadaşlar arkadaş buldum lan videoda. Kanka yaz. Uya kanka. Oha merhaba. <laughs> Bildiğin erkek. Oha. <laughs> Arkadaşlar. Video. Video çekiyorum. Video yazamadım. Çekiyorum. Yazdım. Evet, video çektiğimi anladılar artık. Roblox kez yine. Ne oldu? Ne diyorsun?
Sadece arkadan arkamdaki kız anladı. Video. Video. Selam deyin. Deyin. Videodasınız. Selam deyin. Video. Video abicim. Arkadaşlar ben yok şey. Roblox gezgini. Adı işte. Bu benim bugünkü videom. Arkadaşlar sanırım ünlü olacaklarını duydular ya. <sighs> Bir şey yazdılar. Dört zorluklu bir şey geldi. Erkekler yapmış. Şaşa be. Şaka mı? Yeminle. Yemin. Arkadaşlar zorluk hani yüzde yüz olmasına rağmen. Ha neyse. Arkadaşlar video yani ne yapalım? Bir de o. Video. Selam deyin. M deyin. Seleme deyin. Arkadaşlar siz de böyle destek olabilirsiniz bana. Ee, yani böyle destek olabilirsiniz. Bana arkadaşlık gönderiyorlar ama arkım dolu. Dolu yazdım, dolu. Silerim birkaç tanesini. <laughs> Video olduklarını öğrendiler lan. Oğlum bayağı ben olsam, yerinde olsam hayatımda bu kadar mutlu olmam. Ee, ben olsam hayatımdaki en iyi anı yaşardım. Çünkü ilk defa video çıkıyorum yani. Videodayım. Neyse. Yemin ettim ama yani. Neyse. Burah mı? Burah abi ya. Burah yani. Hiç kimse mi kalamaz?
Bir şey yazacak. Adam yazdı. Yazamıyor devamını. Adam yazayım ben de. Arkadaşlar videoya çıktığını öğrenince ben çok mutlu oldu ya. Yani böyle insanlar video çıkartmanız çok büyük güzel bir şey yani. En azından videodasın ve iyilik yapıyorsun. Ama İngiliz olanlara iyilik yapmıyorsun. Kötülük yapıyorsun ve ben kötülüğü seviyorum. Buradan mı çıkıyoruz? Evet. Buradan mı? Hmm. Daha yeni öğreniyorum bu arada oyunu. Bir önceki videomda Epic Mini Games'in bu oyunu oynayan mı demiştim. E, yorum gelmedi ama işte. Arkadaşlar yorum gelmedi ama ben size için çekiyorum yani. Kopustik kalmış. Allah'ım. Yaşasın! Yaşasın! Yaşasın, yaşasın, yaşasın. otuz madeni para hiçbir şeyime yaramaz ki abiciğim. Abiciğim, abicim, abicim. Mimi, mimi, zev. Mimi, mimi, zev, zev, zev. Ne yazacaklar? Güzel yürekli olun. Güzel yazamadım. Arkadaşlar bunlar beni övüyorlar ya. Şimdi video olup olmadıklarını bilmiyorlar. Aga be. Neyse video sonlandırmayacağım. Daha şey kaç dakika geçsin ya, bir dakika. dört dakika geçmesi lazım aradan. E, bir video daha çektim, o olmadı. Çünkü iç sesi kaydediyormuş, dış değil. Aa, aa. Neyse. Es, espri yapmayı. Helal mi? Ekli. Eklerim de. Erim de. Eklerim de yani dolu. Dolu. Arklarım. Arklarım dolu arkadaşlar. Böyle siz de benim videoda gördüğünüz an e, benimle böyle oyun oynayabilirsiniz yani. Sıkıntı yok. Sizi seviyorum ben. Ne? Ne yazıyor? Bu senin oyun muydu ya? Ne, ne yazıyor? Video. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Ve her videoda gelip beni gördüğünüzde ben de mutlu oluyorum. Ve siz de mutlu oluyorsunuzdur kesin. Ve aynı zamanda buradan gitmiyormuşuz, onu öğrendim.
Ve şimdi bal gibi övüyorlar bakın. Yemin ettim onlara. Oyun seslerini açmayacağım çünkü telifli müzik var mı acaba onu bilmiyorum. Şöyle bir ekran görüntüsü alalım diyeceğim de. Yok ya. Foto mu? Foto mu? Foto mu? Çekeceğiz abi. <laughs> Foto mu? Abi böyle çıkıyoruz. Hayır ya. Ya hayır ya. Hop geldim. Hop şuradan atlıyorum. He hep. Hop hop hop. Evet. Hop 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 hop. Yapamadım ya. Tuşa basamadım. Ben de bir dakika. Yazamadım. Ben de atsam kabul edemiyoruz. Kabul edemiyoruz. Ama videodasınız. Dasınız. Arkadaşlar siz de böyle beni görürseniz, e, abonem yükselirse siz de beni görüp videolarda foto falan çekinebilirsiniz. Olsun ya, önemli değil. En azından videodasınız, ona şükredin. Tüp. Zıplayamadım ya, çıldıracağım. Çıldıracağım artık ya. Neyse bekleyeyim burada. Şimdi bal gibi yanıma geliyorlar. Sohbet ediyoruz böyle. Ara sıra sohbet ediyoruz arkadaşlar. Ee, videom e, yerinde olsun ya. Sizler için. Ah, size atacak mıyım bir de? Bir var. Attım. Cabul edemiyoruz. Cabul, cabul, cabul edilmiyor. Cabul diyeceğim artık. Kabul edilmiyor. Yazamıyorum ki. Kabul edemiyorsunuz. Zorluk dört yok. Boş ver. Bu abi yazamıyorum. Boş ver. Boş ver yazdım. Arkadaşlar boş verin ya. Şu an beni sanırım birileri tanıyor ya. Abi. Birileri beni tanıyor. Dört. Neyse. Bu az önceki haritaya benziyor biraz. Yapamıyorum. Çıldıracağım. Çıldıracağım artık ya. Neyse bir dakika daha geçsin oyunu. Ya da on sekiz dakika olsun değil mi? Ne değil mi? Değil mi değil mi? Değil mi değil mi?
Bir dakika. Arkadaşlar ee, atlayamadık ya. Olsun. Neyse burada e, atlayamayacak. Atlayamadık. Video sonlandıramadık. Bu yüzden e, video uzun olacak biraz sanırım. Ezinci insin zaten ya. Abi video bitecek. Oyun da bitecek. Videodan sonra biraz devam ederim belki, bilmem. Hop. Oyun bitti. Arkadaşlar. Bay bay.